Kızım nerede? Hamiyet nerede?
Öldü.
Annem... A- annem ben küçükken öldü efendim.
Dur.
İyi misiniz? Leyla Hanım'ı çağırmamı ister misiniz?
Şirkete devam edelim hemen.
Aa, Ezgi ne oldu?
Bir şey, bir şey yok ya, sakarlık ettim. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Şey ne olmuş? Ne demişti götürmüş polis?
Bir şey demedi. Kelepçeli götürdüler ama.
Peki hangi karakol?
Sen Haşmet'in avukatını arasana. Haşmet aramıştır mutlaka. Neydi, Serkan mıydı adı?
Hmm, Serkan.
Çıkmam lazım zaten. Hadi görüşürüz.
Ezgi, bu saatten sonra hiçbir şey yapamazsın.
Sana bana yardım et. Duralım dedim.
Duramazdık, nasıl duracağız?
Engin eve gitmiş. Eğer becerebilirsem gidip kaçmasına yardım edeceğim.
Ezgi.
Engin yok muymuş?
Eve gitmiş.
Siz ne konuşup duruyorsunuz bakayım öyle fısır fısır? Ha? Sen aradın mı kızım avukatı?
Arıyorum, hemen arıyorum baba, dur.
Canan Hanım şimdi değil.
Canan Hanım, Eda Hanım aradı.
İnsan kaynaklarından Leyla'nın dosyasını hemen getir bana. Bu olabilir mi? Bu olabilir mi? Bu olabilir mi? Niye bekliyorum ben hala? Nerede dosya? Hadi kaç saat sonra getireceksin? Ver.
Demir mi? Soyadı Demir mi?
Oğlunun da soyadı Demir. Pasaportunu görmüştüm bir kere. Boşandım demişti ama hala kocasının soy ismini kullanıyor niyeyse. Kendisinin soyadı da Aydın'mış. Filiz söylemişti.
Sen niye hala burada duruyorsun? Çık dışarı. Çık!
Wie soll de klein heißen?
Adını ne koyacaksınız diye soruyor.
Leyla.
Aa, o da nereden çıktı? Onun adı Hamiyet olacak.
Anneannemin adı. Ama anne...
Adını değiştirdin mi Salih?
Eğer yeterli maaş verseler fast foodçuya da gitmekten gocunmam. Bakın ben kimliğimi bildiklerime ya da sahip olduklarıma yaslamadığım gibi karşımdakileri de bilmedikleriyle yargılamam. He, eğer öyle olmuş olsaydı bir annenin çocuğu için neleri göze alabileceği hakkında zerre fikri olmayan sizi aşağılamak çok kolay olurdu. İyi günler. İyi ki doğdunuz Canan Hanım. Bütün ekip adına hediyeyi ben seçtim size. Buyurun. Her insanın içinde büyümeyen bir çocuk vardır. O çocuğa sevgiyle.
Anahtar üstünde mi?
Evet.
Kapat.
Canan Hanım mıydı o?
Canan Hanım aldı gitti.
Aa, İstanbul trafiğini sevmez ki o. Kesin bir şey oldu. Ne oldu acaba?
Ha, yaramaz. Kim gelecek bugün biliyor musun? Bak bak nasıl seviniyor.
Hoş geldiniz Canan Hanım.
Hoş bulduk Vildan. Selim birazdan siparişleri getirecek. Çok güzel bir sofra hazırlamamız lazım bugün.
Tabii efendim, ne hazırlamamı istersiniz?
Ben geliyorum, ben hazırlarım.
Siz mi?
Evet.
Aman yanmasın.
Canan Hanım. Alo?
Alo?
Canan Hanım buyurun. Canan Hanım?
Ee, tabletten e, bir şeylere bakıyordum da e, aklıma geldin. E, nasıl oldun, iyi misin?
İyi yani ne kadar iyi olabilirsem artık. Siz, siz bir, şey, bir şey mi oldu?
Şey diyecektim, e, bu akşam e, e, bana gelsene biraz çalışalım.
Gelir misin diyor. Şey ben e, sizin Haşmet'ten dolayı...
Biliyorum, biliyorum. Buradan da takip ederiz. E, Edirne meselesi, benim hastalığım derken... İşleri iyice birikti, çalışmamız gerekiyor. Lütfen gelir misin?
Lütfen dedi. Ee, şey Canan Hanım tamam gelirim ben. Geleceğim.
Tamam, bekliyorum ben.
Bu da tamam Canan Hanım.
Ee, ben bir üstümü değiştireyim, e, duş alayım, çok koktum. Ee, sen onlara bakarsın. Masaya çiçek koydun değil mi?
Tabii ki.
Tamam, tamam. Sonra da çık bütün işleri halledip.